Şimdi bugüne kadar yürüttüğün ilişkide narsistik davranışları olan bir insandan ayrılmak adına adım atması zor bir yoldur. Narsistten ayrılmayı düşünen kişiler veya ayrılanlar ne demek istediğimi daha iyi anlayacaktır. Böylesi zor bir karara vermekte zorlanan insanlar olabiliyor doğal olarak. Burada yaşadığın ilişkide ayrılıp ayrılmamak her zaman sana kalmış bir karar. Lakin bu videoda değinmek istediğim bazı yerler var. Ayrılanlar veya ayrılmak isteyenler için biraz konuşalım. Diyelim ki sen partnerinden ayrılık kararını verdin. Bu bir varsayım veya hiç fark etmez. Sen ayrılmış olsan da olabilirsin. Bu raddeden sonra aniden bazı yoğun duyguları yaşamaya başlayacaksındır. Bu durumu herkes yaşar ve yaşıyor. Ama şöyle bir yanlış düşünce biçimi var ki insanlar ayrılık sonrası kendileri için her şey bir anda yolunda gidecekmiş gibi bir kanaate kapılıyor. Ve sen de bu insandan ayrıldıktan sonra daha iyi hissedeceğini düşünüyorsundur. Fakat akabinde onsuz kaldığın bir günde içinde derin bir boşlukla sarsılırsın, sarsılacaksındır da. Genelde böyle olur. Bu sarsılışın en birincil sebebi de aniden hızlı bir şekilde aylar, yıllar süren yaşadığın psikolojik ve duygusal tacizlerin tümü bir yük treni gibi sana çarpmasıdır. Ve sen de bu yük treninin altında kalınca yanlış hamleler yapmaya elverişli olursun. İşte yanlış düşünce kalıplarına girmemen için sen ayrıldıktan sonra neden daha kötü hissediyorsun, biraz bunu anlayalım. Öncelikle ayrıldıktan sonra yaşadığın bu boşluk hissiyatı nedir? Senin yaşadığın bu boşluk hissiyatı bir anda kendi içinde dipsiz bir kuyu niteliğinde boşluk hissiyatı yaşamaya başlamandır. Çünkü artık seni meşgul eden savaşta değilsindir ve mücadele etmiyorsundur. Geçmiş zamanlardan gelen narsistin kendisinin olmaması ve onun eylemlerinin olmamasının boşluğunu yaşamaya başlarsın. Bunun yanında yaşadığın bu boşluk hissiyle beraber şok olma hali, yani bu insandan ayrılınca iyi hissederim diye düşünürken kendini böyle bir durumda bulman seni bunalıma, derin bir umutsuzluğa ve büyük bir kalp kırıklığını yaşatıyor veya bunlar gibi çok daha fazla duygular yaşatır. Girdiğin bu ruh halinin en büyük sıkıntılarından birisi de bundan sonra ne olmalıydı ya da ne olabileceğine dair saplantılı düşüncelerdir. Tabii ayrılıktan sonra sen tek başına da kalınca daha çok vaktin olur, olacaktır da. Dolayısıyla da kafanda defalarca bunları düşünürsün. İçine girdiğin bu ruh hali yüzünden çok bitkin hissedebilirsin. Oldukça doğaldır. Sanki yaşamak sana ıstırap getiriyormuş gibi düşünürsün. Yine bu da çok doğal. Yataktan da zor kalkabilir, azıcık yemek yiyebilir veya az miktarda uyuyabilirsin. Ve hatta daha ileri giderse deliriyormuşsun gibi gelebilir bu sana. Ve tüm bunların üstüne de bu duygulardan nasıl kurtulacağını sürekli merak edersin.
Şimdi öncelikle şunu anlamanı istiyorum ki birçok defa her fırsatta da söylüyorum bunu. Yaşadığın bu durum yine sana has bir gelişme değil. Senin için özel bir durum değil. Bu durumu birçok insan yaşıyor. Senin gibi birçok insan aynı duyguları paylaşmıştır. Ve elbette girdiğin bu ruh halinden neticede doğal olarak yanlış düşünce kalıplarına kapılıyorsun. İçimizde bulunan bu boşluğun da bir tehlikesi var. Daha iyileşme sürecine bile girmeden en başta yaşadığımız bu boşluk hissinin tehlikesini sana anlatayım. Özellikle de bu durumun içinden nasıl çıkacağını bilmiyorsan, bu yoğun negatif duygularla nasıl mücadele etmen gerektiğini bilmiyorsan, bu ezici duygular ve durumlar senin için gerçekten daha kötü sonuçları doğuracak seçimler yaptırabilir. Ve sen ayrıldıktan sonra da yaşanan bu durumla büyük ihtimalle sıfır iletişim kuralını yıkarak narsistle iletişim geçmeye can atarsın. Ki burası da işte senin için en tehlikeli olan bölüm. Narsistten ayrıldıktan sonra yaşadığın bu duygularla ve yanında boşluk hissiyle seni yanlış düşüncelere sevk edecektir. İşte burada dikkatli olup bunu yapmaman lazım. Yani sen bu duruma gelince bir hata yaptım, bu kişiyi gerçekten seviyormuşum dersin ve demeye de başlarsın. Bir hata yaptım, bu kişiyi gerçekten seviyormuşum düşünce tarzı senin narsistle ilgili yaşadığın bu kadar yoğun duygularını, takıntı durumlarını ve hatta kavuşmaya duyulan özlem duygunu aşkın güçlü bir işareti olması gerektiği haline büründürüp mantıklı kıldığı için senin bitirdiğin ilişkinin tekrardan yürümesini sağlamanın olası tüm yollarını düşünmeni sağlar. Yani demek istediğim, somutlaştırırsak bu insanla birlikte olmak için yaratıldım, hatta belki de bu insandan ayrılmam büyük bir hataydı diye düşünebilirsin. Ve ayrıldıktan sonra da sık sık böyle düşünürsün. Daha önce de eğer ayrıldıysan ki aynı bu düşünceleri yaşadığında unutursun. Halbuki bu kişiye her geri döndüğünde işler daha da kötüye gitmiştir. Bir diğer senaryoda ise narsist seni terk etti diyelim. Eğer o seni terk ettiyse çözüm bulmaya çalışmak gibi korkunç bir yola girebilirsin. Narsistin sana yüklediği suçun çoğunu üstlenirsin ve geri dönmek istersin. Ona geri dönmek adına bolca yorulana kadar özür dilersin. Fakat karşındaki insan hala seni değersizleştirir ve seni reddetmeye devam eder. Senin duygularını ve ruhunu sarsan bu artçı sarsıntılar ile çalışmakta zorlanmaya başlarsın. İçine girdiğin bu cendere ve kaos içinde birçok hatayı hayatına katmaya başlarsın. İş yerinde tehlikeli hatalar yapmak gibi, hatta işini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabilirsin. Veya işte etrafındaki sevdiğin insanlar için ulaşılabilir ve sağlıklı olman inanılmaz derecede zor hale gelir. Onları kırar ve kendini yalnızlığa itmeye devam edersin ki senin kurtulmanda yardımcı olacak insanlardır onlar.
Dediğim gibi seni ayağa kaldıracak destek ağlarını bilmeden uzaklaştırıyor olabilirsin. Çünkü etrafını kaos saçan bir itici güç haline gelirsin ve kendini çok mağdur hissedersin. Bir de senin yanında olan insanlar sana neler olduğunu anlamazlar ve sana nasıl yardım edeceklerini bilemezler. Önemsediğin her şey ve herkes senin iyileşmeyen artçı sarsıntı semptomlarından derinden etkilenir ve hepsinden kötüsü acı içinde kıvranıyormuş gibi hissedersin ve bunun neden bu kadar kötü olduğunu anlayamazsın. Ve sen hayatında kötü giden durumları narsistin lehine doğru düzeltmeye çalışırsın. Narsistin asla sana geri dönmeyeceğini bilsen bile yaşadığın sarsıntılar seni şok haline sokar ve öyle bırakır. Ne yapacağını bilemeden döner durursun.